Bir de kemik kırılmış benim. Amına kodum zombisi gelme.
Yüksekten atladığından oluyor.
Evet.
Oğlum bu ne? Korkunç duruyor lan zombi.
Zombi. Hiç bulaşmayak ya. Hadi dur.
Oğlum yürü yürü vur vur. Vur kafasına yerde.
Dayanıklılık tükendi mi? Vuramıyorum ki amına koyayım. Dayanıklılık tükendi.
Öldü, kolu koptu, yürü. Seni takip ediyorum Umut.
Yürü gidelim.
Yolu bilen sensin.
Hmm, dur. Acaba nerede? Şura mı lan yoksa?
Açılmış olan yer sende.
Ben eee, hızlı yol noktası yaptım. Oraya görebiliyor musun sen? Açık mı orası sende?
Yok. Sen görebiliyorsun.
Tamam oraya gidelim mi?
Takip et. Yani sen git, ben seni takip ediyorum.
Tamam. Ee, dur bakayım. Şöyle mi? Tamam dümdüz oraya gidelim bakayım. Bakayım doğru mu gidiyoruz?
Zombi sesi miydi o?
Bir dakika.
Çöp buldum. Oo, dört tane kısa demir boru.
Ha tamam.
Çok